Efendim Abut 10 lira göndermiş. İçinden okursan sevinirim. Ya Abut, bir şey söyleyeceğim. Bunun birebir aynısı benim başıma geldi. Ama tabii ki de benim hani öyle çok fazla da bir sıkıntım, problemim yoktu. <clears throat> Ben biraz direttim. Biraz direttim. Burada mesela işte yayın falan filan açmaya etmeye başladım. Ondan öncesinde de zaten kendim bir takım işler kurup edip çok kazandırmasa da en azından kendimi besleyebileceğim kadar 3-5 bir şeyler kazanıp edip <clears throat> bir şekilde kendi kendimi idare etmeye çalışıp ya hayır, hani ben sizin istediğiniz hayatı yaşamak istemiyorum. Ben kendim kurduğum hayatı yaşamak istiyorum şeklinde birazcık direttim. Sonuç alabildim. Belki bunu deneyebilirsin. Ama şu anda ülkenin genel ekonomik durumu belli. Size çok büyük bir rahatlıkla işte Twitch'e girin arkadaşlar. Twitch'e girdiniz mi işinizi çok iyi yaparsanız %100 izlenirsiniz. İşte Twitch bir yıl içerisinde bilmem kaç bin kat büyümüş. <clears throat> Siz de buradan nasibinizi alırsınız diyemiyorum. Çünkü alamama ihtimaliniz çok daha yüksek. Çok fazla insan var. Hele ki akşam saatleri, sabah saatleri de zaten çok kalabalık da eskiden mesela ben gündüz yayın açıyordum. <clears throat> Çok özür diliyorum ya. Benim boğazım bu aralar aşırı gıcık olmaya başladı. Sebebini ben de anlamadım. Çok özür diliyorum. <clears throat> Heh, tamam. Kusura bakmayın. Bu aralar sesim çok fazla kısılıyor. Ve gıcık gıcık olup olup duruyorum. Diyemiyorum çünkü ben eskiden mesela sabah saatlerinde yayın açarken kaç gibi açıyordum yayınlarını? Cevan çok teşekkür ediyorum bu arada hostun için. Sabah saatlerinde yayın açtığım dönemlerde atıyorum mesela Counter'da 250 falan izleniyordum. 200-250 arası izleniyordum. Mesela o 200-250 izlenmeyle ilk 10'a falan giriyordum böyle Direct Roll'da, TR'de. Şimdi mümkün değil. Yani mümkün değil. Bak sabahtan bahsediyorum ya, sabah sabah. Normalde sabah Twitch'in en boş olduğu yerdir yani. Ha, Murat öyle mi? Ben bir baktırayım olmadı. Zaten benim midemle alakalı %100 bir problem var da. Eve yat ne zaman gideceksin? Birazdan geçeriz ona. Şu donate'lerimi, aboneliklerimi okuyayım. Yani aslında bu konuda yapman gereken şey kendine bir yol çizebilmek ve o yolda da garanti bir şekilde ilerleyebilmek. Dediğim gibi birebir aynısı benim başıma geldi. Ben kendime bir yol çizdim. Şükür şansım da yaver gitti. Umarım senin için de öyle olur. Çünkü yıllarca şehir dışında okuduktan sonra tekrardan eski hayatına dönmek çok zor oluyor.
Aile evindeki hayata insanlar çok hızlı adapte olamıyorlar. Dediğim gibi benim de ben de adapte olamadım mesela. Olamıyorum yani. <clears throat> Çünkü o kadar çok alışıyorsun ki kendi kararlarını almaya, kendi yemeğini hazırlamaya, kendi faturanı ödemeye, kendi belirlediğin saatte uyanmaya, kendi istediğin zaman temizlik yapmaya, istediğin zaman kıyafet yıkamaya. Yani kendi düzenini oluşturmaya o kadar alışıyorsun ki gerçekten şey çok zor oluyor. Hani aile evindeki o yaşama tekrardan alışmak çok çok zor oluyor. Özellikle üniversiteliler kendilerini yıktılar ya işte hani bu dönemde şeyle alakalı olarak. Okulları açın, üniversiteleri açın. Sebebini ben biliyorum. Kimsenin derdi, derdinizi de biliyorum. Hiç kimsenin derdi, biz derslerimizi iyi anlayamıyoruz. Online'da çok zorlanıyoruz. Ondan değil, ben biliyorum sebebini. Hele ki şehir dışında okuyanlar. Zaten bakıyorsun genel olarak şehir dışında okuyanlar cinnet geçirmiş durumda. Ya insan düzenini özlüyor. Özlersin. O küçücük lanet ettiğin 4 kişilik yurt odası insana cennet gibi <laughs> geliyor, yemin ediyorum. Ki ben hiç yurtta kalmadım neredeyse. Ben hep tek kişilik apartlarda kaldım. Rahat edemiyor yani insan. Zorlanıyor. Biliyorum. Zorlanmanız da çok normal. Yüksek ihtimalle aileniz de anlıyordur zaten bunu. Ya ben bazen mesela üniversite döneminde bayram bayram olurdu. Eve giderdim. Anneme ikrah geliyordu ki benden. <laughs> Annem diyordu ki ay git de kurtulalım. Bak ciddi <laughs> söylüyorum size. Evet, apart macerası doğru. Kaçak apartlar ve ben. Biz ablama diyoruz. İşte yani çünkü insan kendisine hiç aslında böyle farkında olmadan bambaşka bir düzen, bambaşka bir hayat kuruyor. O açıdan da zorlanıyor. Seni çok iyi anlıyorum. Şu anda normalde şehir dışında okuyup kendi düzenini bilmem nesini sağlayıp edip ailesinin yanında olanlara da sabır mı dilenir, ne dilenir ki <laughs> bilmiyorum. Bir gün bitecek ama yani bugünler. Bir gün tekrar kendi düzeninize döneceksiniz. Efendim öyle söyleyeyim. Niye apart? Ben milletle aynı bölgenin içerisinde kalamıyorum. Yapamıyorum. Olmuyor. Hayatımda bir kere yapabildim ki zaten kendisine en yakın arkadaşım yani Esra. Mümkün değil. Bakın mümkün değil. Belki kimsenin eş... Ne yapıyorsun? Ödüm koptu, aşk olsun ya.
Ay aklım çıktı salak. Size de geldi mi o ses? Güm diye aşağı indirdi. Yapma be deli. Deli. Sıyırdı gene sıyırdı ya. Gene sıyırdı, aldı devirdi orada bir şeyleri kendi çapında. Deli midir nedir? Benim de ödümü koparttı. Zaten korkuyorum. Hayret bir şey <laughs> Allah'ım ya Rabbim.
Жалған ай, жалған ай, жанбай өшкен.